Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kız arkadaşıma pes 2021 mobil indirdim ve bugün burada kendisine bir hesap kuracağız. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Yasin, nasılsın?
<laughs>
Yasin. Evet, bugün artık birlikte ortak maçlar yapacağız. Bir yaparız değil mi?
Yaparız.
Oynar mıyız? Şimdi kadronu görüyorsun. Rezil bir kadrom var. Şuradan şimdi geri diyeceğim. Arkadaşlar oyunu yılbaşının bir gün sonrası açtık. O yüzden de birçok hediye verdi. Bak 550 myClub param var.
Oo.
550 myClub parası ne kadar ediyor biliyor musun? Bak sana söyleyeyim mi buradan? Hemen şöyle geleceğim. Şimdi bak burada paralar var. Aa, sana var ya buralardan alabiliriz ha. Ben neyi geçirirsen sana coins alırım. 310 coins 28 lira. Yani yaklaşık bir 40 liraya yakın coins'lik parayı oyun sana bedava verdi. Tamam mı? Arkadaşlar inanılmaz kampanyalar var. İnanılmaz güzel toplar geldi. Bak şimdi geldik buraya, temsilciler kısmına girdik. Takımı şu an rezil durumda senin.
Ha,
Ciddi rezil durumda. Şimdi normal oyuncuyla anlaş diyor. Buradan da bir şey verebilir. Bak ücretsiz. Aa, bir tane for. Aa, hepsi ücretsiz verecek bunları.
evet.
Bak bastım, bakalım kim gelecek, birlikte bakalım. Senin kadronu bugün kuracağız. Okey misin?
Tamam.
Hadi bakalım. Bu arada tabletten oynuyoruz arkadaşlar. İnşallah <laughs> görüntü kaydını atabilirsem. Bak Juventus'tan biri geldi. Sarı top. Şimdi sarı top senin kadronda sarı topta oynar. Çünkü hepsi gümüş. En kötü top. Bak 3 tane oyuncu verdi. Kulusevski. Bu adam çok iyi bir adam.
Aa,
İlerle dedik. Bunu aldık. Şimdi bak bir tane ücretsiz veriyor. Şimdi 25.000 GP oldu. Şimdi bu birinden seçebiliyormuşuz. Bak paralı oldu hepsi şimdi.
aa, sen bana.
Lanet olsun Konami der misin?
Evet, Kolomin lanet olsun.
O diyor. Yani dava açacaksanız ona açın. <laughs> Şimdi hiç sıkıntı yok. İnanılmaz topların var burada. Şimdi bir tane Brown.
Ama ücretsiz.
Sen bu arada basmak ister misin? Ben basıyorum ama.
Hı hı, sen bas.
Tamam. Bakalım şimdi Brown'u verecek sana. Brownie yapmayı biliyor musun? Brownie.
Biliyorum.
Onun sonunda i'yi çıkar. Bu Brown. Bu oyuncu. Çok salakça değil mi de espri ya?
<laughs> Evet.
Silelim mi oyunu?
<laughs> Aynen.
Hakikaten hiç şey yapmadan. Bak bu Keltoş geldi şimdi. Bir dük değil sonuçta. Hoş geldin Brown. Şimdi Manchester United'dan Bruno Fernandes var. Bunu da anlaşacağız. Oyun sana ondan sonra Lionel Messi'yi de verdi ücretsiz. Messi'yi tanıyorsun.
Evet.
Kadro oluşturmuştuk birlikte. İngiltere'den bir şunu da alalım. Siyah top bu. Siyah top her türlü işine yarar. Bruno Fernandes. Bunu oynatacağız. Oyuncu fullemeler falan var. Onları sana anlatacağım zaten. Bak şimdi Messi'yi de alalım.
Sonra o 500 myClub parasını da harcayacağız. İyi para. 500 myClub öyle deme.
40 lira.
40 lira falan değil mi? Bak Messi'yi de verdi. Çocuk adam Messi. Şimdi bak senin takım kuruldu ki.
Pedro'yu da verdi.
Bak Pedro var. Hector Bellerin var. Hemen şunları hızlı hızlı alalım.
Bedava alıyorum her şeyi.
1 lira para vermiyorsun şu anda. Ve takımın yarısı kuruldu. Şimdi şuradan bir de hemen şunu alalım. Anlaş dedim. Bastım. Hector Bellerin hangi S yumuşak GB hangi sence mevki?
Sağ bek.
Helal olsun be. Yemin ederim helal.
<laughs> Ciddi misin?
Valla. Aa bak bak bak. Omar. Ücretsiz bu da. Anlaş. Bunun mevkisinde bile helal olsun diyeceğim sana. Hızlı hemen basıyorum. DOS.
Orta saha.
Orta saha. D nedir peki?
Defans.
Defans orta saha olmaz da ne derler ona?
Bilmiyorum ki.
Defansif orta saha.
Ha.
Oyunun geri... Oha, Boateng de var. Bunun peki bilecek. Bunun bence bilemezsin. Hemen şöyle basacağım.
100 coins ver abi.
STP.
Oha.
Defansif bir oyuncu bu. STP.
Stoper.
Çak.
Ciddi misin? <laughs>
Yasin elimi acıttın lan. Boku çıktı bu işin.
Oo, ben hepsini bedava alıyorum arkadaşlar.
Sen benim kadromdan daha iyi oldu şu an senin.
Boşuna para veriyorsunuz. Emin Bey boşuna para veriyorsunuz.
Bak şimdi. 3 tane ücretsiz bir de efsane verdi sana.
<laughs> Woohoo! Evet. Şu dişlek adam.
Ronaldo bak burada ama kimin vereceği belli değil. Şimdi bakalım, bakacağız.
He.
Baksana ekrana.
Bakıyorum altın.
Altın biliyorsun değerlidir. Şuradan da bir iki tane siyah top.
Evet. Dişlek gelsin.
Oha! Gullit'i verdi.
Gullit. Ben senin takımına Gullit'i seçmiştim.
Evet, bu inanılmaz bir oyuncu Gullit.
Biliyorum Gullit'i.
Oha, sen bak şu an sıfırdan bir kadro kuruyorsun diye oyun sana inanılmaz yardım ediyor ya.
Arkadaşlar rakiplerimi bekliyorum. <laughs> Şans rakibi.
Bakalım. Senin takımın ismini yılan gücü falan koyalım mı? Ne koyalım?
<laughs> Aynen.
Ne koyalım? Hakikaten yılan gücü olur mu?
Yılan Team.
Oğlum kim? Totti!
Totti.
Francesco Totti geldi. Bandaj falan var kafasında. GF gizli forvet demek.
Aa,
Aha, bu bazen oyunda kayboluyor sahada. Ya merak etme şey oldu. Gizli forvet olduğu için. Bir tane daha efsane takım zaten kuruldu senin. O 500 myClub parasını da kullanacağız.
Bakalım. Bunda kim gelecek?
Hadi bakayım.
Üçü de siyah geldi bu arada.
Black Team kuralım.
Iniesta. Orta sahadır bu da. Barcelona'dan tanırsın belki bu Iniesta'yı.
Iniesta ismini biliyorum da.
Güzel. 3 tane de efsane verdi. Bak. 4 tane de siyah topun var senin. Bak bunları hızlıca açalım. Senin takım kuruldu şu anda. Niangolan geldi. Ya da Nainggolan.
Nainggolan.
Yok, Nainggolan.
<laughs>
Bastık Rodri. Bunların hepsi siyah top. En iyi toplar siyah toplardır.
Gold değil miydi?
Gold değil. Bak bastım tekrardan. Hazard'ı verdi.
İyi mi?
Harika. Bir tane daha açıyorum. Senin kal. Bak sadece dün girdim bu oyunu sana kurdum sadece. Başka hiçbir şey yapmadım ha. Ya bir şey kaleciyi de verdi.
İyi mi? Kaleci.
Harika siyah top. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şöyle yapacağım. Kulüp evi dedim. O da diyor zaten takımını kur artık bokunu çıkarma diyor. Bak şimdi. Takımına bilmem ne isimler falanlar filanlar. Şimdi girdim buraya hepsi bak kötü. Şuraya Messi'yi aldım. Yalnız tabletten oynamak da güzel oluyormuş ha.
Büyük.
Ben bunu giderken götüreyim mi?
<laughs> Kötü.
<laughs> Zaten hiç öyle şey içten diyemedim.
Kötü. <laughs>
Bak şimdi buraya
Benim kırmızı değil bunlar. Kötü mü bunlar şimdi?
saçma, bunlar çok iyi. Ya şu an kurduğun kadroya bakar mısın? Bak sağ bek alamadık. Benim diğer elimi sıfır benim diğer. Bak şimdi şöyle yapacağım. Stoper.
Kalemini vereyim mi bunu?
Kalemi de mi var? Ya ben bunu giderken götürürüm.
Evet.
Bak şimdi bak bak kaleye. Başka?
Takımımın puanı artıyor mu?
Artıyor tabii. Tek sıkıntımız ne biliyor musun? Stoperin yok. Ama Gullit stoperde oynayabiliyor. Şimdilik şöyle yaparız. Ondan sonra buraya bunu alacağım. Dost adamın falan da var. Kadroyu kurdun.
İyi mi?
Harika. Ama tabii ne yapacağız biliyor musun? Şimdi sana yar etmeyeceğim o coinsleri. 500 coinsimiz var. Oradan top açılımı yapacağız şimdi. Bak. Şuradan şöyle. O oyun bizi yönlendiriyor da ben şuradan bu hafta bana çıkmadı. Ben o kadar para harcadım. Bana Gerrard çıkmadı.
Bana Gerrard çıkacak.
Bakalım çıkacak mı? Oyuna yeni giriyorsun ya.
Belki.
Teşvik amaçlı verecek mi bakalım.
Hadi Gerrard.
Ekranın şey olması gerekiyor. Kırmızı vermesi için.
Kırmızı oluyor. Fransa.
Dandik bir top.
Kötü mü?
Laborde. Senin olan oyunculardan biri yani. Hani çok şey değil. İlk takımın gibi bir şey yani. Bakalım.
Bunda da vermedi. Bir bakalım kim gelecek.
Nereden anladın?
Ekran mavi şey olmadı. Kırmızı. Sadece kırmızıyı diyemedim, farkında mısın?
<laughs> Mavi, yeşil, mor.
Bu Sane olması lazım. Evet, bu defans oyuncusu. Biraz önce defansın yoktu ya. Bunu koyup Gullit'i ileri alabiliriz. Son 3 top açacağız buradan. Ve senin kadron oluşmuş olacak. Sonra ne yapacağız biliyor musun? Bu videoya 2000 like gelmesi durumunda seninle bir tane dostluk maçı atacağız.
<laughs>
Dost olduk ha. Vallahi. Aha, siyah verdi.
Hadi.
Henderson orta sahada. Güzel. Son 2 top.
Coinslerimi harcıyorsun.
Ama coinslerini zaten dün akşam ben aldım yani. Şimdi şey yapma. Hadi bakalım. Yasin'e inanılmaz bir kadro kurduk.
<laughs> Ha, kaleci mi o?
Bu kaleci sanki daha iyi, Alisson. Bunu alırız.
Daha iyi.
Son top. Verir mi sence?
Verir.
Bence vermeyecek.
Neydi adı adamın?
Ekran şey olmadı. Kırmızı olmadı.
Aman.
Maksimenko geldi. Bak sana bir şey söyleyeyim. Şu anda kadron çok iyi. Bence çok iyi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Tek küçük bir dokunuş yapacağım. Şimdi bak, keşkül titretmesini yaptım mı? Bunu buraya alacağım.
Hı hı. Defans. Defans mıydı?
Bir tane stoper gelmiş. Şu gelmişti galiba stoper. Şunu buraya koyarız. Kalecin de 90. Ama bir şey söyleyeyim. Bu senin takıma geldiği için mutlu değil. Suratı görüyor musun?
Of, evet.
Evet, Manita Team'i kurduk. İsmi de Manita Team olacak seninkinin. Şu an kadron ciddi ciddi bak. Anladığın kadarıyla. Şu anki kadrona 10 üzerinden kaç puan verirsin? Sadece şu sol bekte bir sıkıntı var. Sol bek geldi mi? Sol bek hiç gelmemiş. Sol bekin hiç yok.
Parayla alsaydık keşke.
Parayla saadet olmuyor bu oyunda ya.
Hı.
Vallahi. Şu anki bak, sadece şu adamın haricinde bütün topların 10 numara ve şu Gullit bende yok biliyor musun? O kadar para harcamama rağmen şu adam bana gelmedi.
Aa, vereyim mi sana?
Veremiyorsun işte. Ne düşünüyorsun? Son kez bir yorum alalım kadro. 10 üzerinden kaç verirsin?
6.
Bence de hani çok da abartmamak lazım. Bir de bunları daha fullleyeceksin.
Evet.
Oyuncu basmayı göstereceğim sana. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sizce ilk etapta 10 dakikalık bir kadro bu. Sizce ne kadar iyi? Yorumlara lütfen yazın. 2000 like'a da birlikte maç sözün var mı? 2000'e.
Olur.
3000'e mi 2000'e mi? 2000. Abart.
2500.
2500 olsun. 2500'e de bir tane maç atacağız. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.